Abi neler ya.
Zaten oradan bak şimdi.
Bunlar tamamen kendimize özgü. Kesinlikle.
Fatih Bey, öncelikle hayırlı olsun. Gün Işığı Avize. Açılış hikayenizi anlatır mısınız?
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben 2014 yılında Çanakkale'ye geldim. 2016 yılında okul bittikten sonra bu sektöre girdim. Sektörde öncelikle bizi izleyeceklere ya da bizi okuyacaklara yeni olmadığımızı belirtmek isterim. 4 yıl bu işi yaptım. Daha sonra radikal bir karar alarak teğmen oldum. Teğmenlikten bir gün önce vazgeçtim. Böyle bir karar aldım. İki kardeş burayı açtık. Nasip oldu burası bize. Süreç şimdilik bizim için güzel. İnşallah bundan sonra da güzel olur. Hikayemiz bu şekilde başladık. Devam ediyoruz, devam edeceğiz.
Kaç çeşit ürünümüz var?
Şu an yaklaşık gelenlerle birlikte şu an tavanda yaklaşık 230 çeşit ürün var. Gelenlerle birlikte 600'ü bulacak nasipse. Bizim alt katımızda mevcut. Şu an firmaların pandemiden dolayı mal gönderememe olayı bizi ister istemez üzüyor. Nasipse daha da çoğalacağız.
Peki en çok hangi model tercih ediliyor?
Son 2 yıldır rustik modeller, inanılmaz ferforje modeller çok tercih ediliyordu. Ahşaptan ister istemez biraz uzaklaşıldı. Şimdi daha çok rustik, klasik ve tekli grubundaki taşlı avizeler müşterilerimiz tarafından çok tercih ediliyor. Olay bu şekilde.
Peki fiyat aralıkları nelerdir?
Yani biz Çanakkale halkına her bütçeye hitap etmek istiyoruz tabii ki. Ama bir tık da kendimizi işte tabiri caizse milyoncu avizeciden çıkarıp çok daha farklı yerlere getirmek istiyoruz olayı. 50 TL'den 75 TL'den başlıyor ama kendimize özgün avizeler. 1,5, 2, yani müşteri bize gelince biz müşteriye yok dememe felsefesiyle yola çıkan bir arkadaşlarız. O şekilde yani. Her müşteri, her çeşit, her fiyat aralığına göre bizde avize bulacaktır.
Kendi modellerinizi yaratıyor musunuz?
Şimdi şöyle, kendi bizde üretim olmayacak fakat şöyle bir bizim felsefemiz var. Farklı ürünleri bir arada konseptleyip yeni bir ürün ortaya çıkartabiliyoruz. Nasıl oluyor bu? Bunun menbaası tabii ki İstanbul, İzmir, büyük iller. Biz buradan çeşitli parçaları alıyoruz.
Bunların burada benim abim var burada. Aşağıda montajda olacak ekibimiz arasında. O bir araya getiriyor. İster istemez çok güzel şeyler ortaya çıkaracağız yani. Üretim olmasa da farklılık kesinlikle olacak Gün Işığı Avize'de.